Bir konuğu ağırlayacağız. Avrupa Birliği'nin Türkiye temsilcisi Christian Berger A Haber'de canlı yayın konuğumuz. Sayın Berger, hoş geldiniz yayınımıza.
Thank you very much.
Şimdi bir
First of all,
pandemiyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Koronavirüsün Avrupa'yı çok yoğun bir biçimde etkilediğine şahitlik ediyoruz. Geride bıraktığımız saat diliminde İspanya'dan gelen sayılar dikkat çekici ve İspanya'nın vaka sayısını İtalya'yı da geçtiğini söyleyebiliriz bugün ve bu an itibariyle. Nedir son durum? Detaylandırır mısınız bizim için?
No, thank you very much.
çok teşekkür ederim.
You're quite right. The epicenter of the crisis has moved from Asia now to Europe, but also other continents are now affected.
İyi bir şekilde özetlediniz. Gerçekten de şu anda Asya'dan Avrupa'ya geçti bu pandemi ve diğer kıtalara da geçti aynı zamanda.
And the two countries that you mentioned are the worst hit, Italy and Spain.
Avrupa'ya da geldi ve şu anda İtalya'yı en kötü şekilde ve İspanya'yı en kötü şekilde etkiledi.
So measures are taken in both countries to cope with the situation, to protect the most vulnerable, to protect the age groups that are most vulnerable to fall victim to this crisis.
Ve bu ülkede ölçüler alınıyor şu anda bu salgının önüne geçebilmek için ve özellikle yaşlı insanlara karşı yapılacak şeyler teker teker önlemler alınıyor.
Şimdi alınan bazı tedbirlerin çok önemli ve çok kritik olduğunu görebiliyoruz. Örneğin Fransa'da vaka sayısında ciddi bir azalmanın başladığını paylaşılan sayılar bizlerin önüne koyuyor. Alınan tedbirler ve netice noktasında bir korelasyon şüphesiz ki var. Ülke ülke alınan tedbirleri anlatır mısınız bize Avrupa Birliği'nde?
Well, different countries have taken different measures. You have countries where you have a strict sort of self-containing and self-isolation of people.
Ölçütler getirdi burada Avrupa Birliği içerisinde ve insanların izole olması tavsiye edildi, karantinaya alınmaları gerektiğini söylendi.
People do not go out. And you have seen in countries like Italy, but also Austria has reported yesterday that the number of infections is flattening out.
İnsanlar dışarı çıkmıyorlar. Bazı ülkelerde, mesela İtalya'da, Avusturya'da, mesela dün bu rapor geldi bizlere ve şu anda vakalar artık yükseğe çıkmıyor, bir sabitlenmeye geçti adeta.
The curve is no longer as steep as it was. And I think this was one important measure that many countries try to take to reduce the speed and to reduce the number of infections that we saw every day growing very exponentially, because only in that way the spread of the coronavirus can be stopped and the health services that are coping with the severe cases can be better protected.
Bu da önemli bir ölçüm. Çünkü bu birçok ülkeye örnek olabilir. Buradaki yükseğe doğru çıkış olan tablonun durdurulmasıydı zaten ilk hedef ve şu anda buna ulaşmış gibiyiz Avusturya ve İtalya'da. Böylece salgının önüne geçebilmek için ilk adım buydu. Tabii ki buradaki hastanelerin, buradaki sağlık hizmetlerinin yapmış olduğu adımlar da çok önemli.
Şimdi Sayın Berger, Avrupa Birliği uluslararası bir organizasyon ve ulus devletlerden oluşan bir organizasyon aslında ve bu süreçte Avrupa Birliği'nin üye devletlere yeterince yardım edemediği ya da üye devletleri organize edemediği yönünde eleştiriler de getiriliyor çeşitli uzmanlar tarafından ve bizzat mağduriyet yaşayan ülkelerin temsilcileri tarafından. Mesela İtalya. Hangi noktalarda eksik kalındı sizce? Ne gibi sıkıntılar var?
Well, when you look at the crisis and how it erupted, it hit many countries very quickly and very hard.
Evet, buradaki krize bakacak olursanız, nasıl ilerlediğine bakacak olursanız birçok ülkeleri çok hızlı bir şekilde etkiledi.
So, of course, it's the country, the member state, the nation, but also the structures in these countries, the cities, the regions, the counties that are reacting first.
Buradaki bazı üye ülkelerde gerçekten de hemen etkilendi, çok hızlı bir şekilde etkilendi. Bazı eyaletleri, bazı bölgeleri çok hızlı bir şekilde etkiledi ve bunlar ilk şekilde cevap verdiler bu krize.
So they are the first responders to this crisis. But then the European Union as a collective came in very quickly by offering support, by offering coordination, how to deal with this crisis, by offering advice what measures to be taken.
Ama Avrupa Birliği genel olarak kolektif şekilde aslına bakarsanız iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde cevap verdi.
And I give you a couple of very concrete examples.
Yeteri şekilde danışmanlık hizmeti verdi, yeteri kadar adımları atmaya çalıştı elinden geldiği kadarıyla.
One of the problems that we're facing is to get the necessary equipment, gloves, masks, ventilators, etc.
Burada yeteri kadar ekipmanları dağıtmaya çalıştı.
And the European Union, together with its member states, is now undertaking a massive procurement of equipment needed, and that equipment that will be distributed, obviously, to the member states.
Maskeleri, burada vantilatörleri vesaire. Ve yeteri kadar ben önlem aldığına inanıyorum aslına bakarsanız burada Avrupa Birliği'nin yeteri kadar hızlı bir şekilde adım attığını düşünüyorum.
Another aspect where the European Union came in very quickly is to make sure that European Union citizens who were abroad could come back.
Avrupa Birliği tarafına bakacak olacak olursak Avrupa Birliği içerisindeki nin dışında kalan insanların ülkelerine geri dönmesi için yeteri kadar organizasyonda bulundu ve geri gelmek isteyen insanlara organizasyonlar düzenledi ve önemli
So evacuation flights and evacuation flights were organized with the help of the European Union to make sure that everyone who wanted to come back was able to do this. And then we have important tasks ahead. One is research into vaccine, is research into how to deal with this crisis, and our European Center for Disease Prevention and Control is working on that together with many European scientists and experts.
bir adım attık. Aynı zamanda burada araştırmalar yaptık. Burada aşının nasıl geliştirileceği konusunda Avrupa Birliği'nde hastalık organizasyon üzerinde bunun adımlarını attı ve çalışmaları devam ediyor şu anda aşı bulunması konusunda.
And this will be rolled out hopefully as quickly as possible.
Ve umarım da pozitif bir şekilde sonuçlanacak en yakın zamanda.
Another aspect that is very important, we talked early on about the measures that were taken in many European countries, namely to reduce the access of the public to the outside world, has had, of course, an effect on the economy.
Diğer noktada şu, gerçekten de çok önemli. Daha öncesinde de konuşmuştuk, buradaki önlemlerden bahsetmiştik, Avrupa Birliği'nde alınan önlemlerden bahsetmiştik. Ve tabii ki bunların da bir etkisi de olacak ekonomi üzerinde.
So now many measures that we've been
Avrupa Birliği içerisinde birçok ülkede ekonomi açısından bazı paketler düzenleniyor ve ekonomi açısından insanların daha sonrasında işlerinden olmamasına ve işlerine devam edebilmesi adına adımlar atılacak.
putting in place to make sure that the economy can cope with this, that people do not lose their jobs, that people find their companies that they're working with still there when they come back. I think these are very important measures to be taken.
Bunlar da çok önemli önlemler.
And again, I give you a couple of examples.
Bunlardan da birkaç tane örnek vereyim isterseniz
So the European
Lütfen.
sizlere.
the European Central Bank has launched a 750 billion purchasing program for private and public securities.
Avrupa Merkez Bankası mesela 750 milyarlık bir bütçe ayarladı ve bir paket ayarladı ve buradaki özel sektörde ve aynı zamanda devlet sektöründeki insanları koruyabilmek adına ve orta ve küçük ölçekli şirketleri koruyabilmek açısından bazı adımlar attı ki insanlar işlerinden olmasın, hayatlarına devam edebilmesin kriz bittikten sonra.
Then the European Investment Bank is launching a program to support small, medium-sized enterprises. As you know, that's at the backbone of every country's economy, and to make sure that people keep their jobs and can go back to work after the crisis is over. The European Commission has created a flexibility rule on the budget.
Avrupa Birliği Komisyonu aynı zamanda ve farklı durumlarda farklı bütçeleri tekrar konuşabilmek adına anlaşma yaptı ve bunu da ileride ortaya koyacak ve bütçeyi tekrar ayarlayacak ve ekonomiye yardım etmek açısından bunu yapacak.
So member states that are, again, the first ones to deal with this economic situation can do this under more flexible budgetary rules, so they can help the economy. So many, many aspects are being taken care of by the European Union.
Bu açıdan baktığımız zaman Avrupa Birliği birçok adım attı.
As I said, when there's a crisis, member states are the first But the European Union as a collective has come in my view, very quickly, and is also trying to cope and help countries cope with the aftermath.
Bu Avrupa Birliği kolektif olarak bu adımlarda hızlı bir şekilde adım attığını düşünüyorum ben açıkçası ve sonrası için de hazırlıklı açıkçası.
Şimdi Almanya Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesi ve en büyük devletlerden biri şüphesiz ve Kara Avrupa'sının da başat gücü konumunda ve bu süreçte iyi bir sınav verdiği görülüyor. Dünyaca da takip edilmekte ama bu noktada İtalya gibi, İspanya gibi çok büyük bir krizle karşı karşıya kalan yine büyük Avrupa devletlerine destek noktasında zayıf kaldığı ya da isteksiz kaldığı yönünde de eleştiriler var. Sizin şahsi değerlendirmeniz nedir bu konuda?
Look, I think there was a lot of solidarity among the member states, and we have seen just very, very practical examples that patients are being now treated, are being taken from Italy to Germany.
Bakın, birçok yardım oldu, birçok destek oldu aslına bakarsanız. İspanya'ya ya da İtalya'ya çok pratik örnekler verebilirim. Ve şu anda İtalya'dan mesela bazı hastalar getirildi Almanya'ya.
They're being flown by the German Air Force to Germany to be treated.
Almanya'da tedavi gördüler.
This is the same happening with other countries, depending where the need is, depending where people are and where there's a need for additional resources that other countries are stepping in to do this.
Almanya hastanelerinde ziyaret edildiler ve aynı zamanda başka ülkelerde de aynı şeyler oldu. Ve burada ihtiyaç neyse onu yapmaya çalıştı Almanya.
As I said, we have this joint procurement exercise going on to make sure that all countries that need the supplies will get the supplies in the end.
Daha önceden söylediğim gibi burada bazı adımlar attık ve bazı önlemler getirdik ve tedarik desteğinde bulunduk aslına bakarsanız.
Again, this is very important where all countries, all of the European Union are coming together.
Bütün ülkelere, ihtiyacı olan ülkelere bunu kolektif olarak yaptık.
And then we also have this debate at the European level about the economic support in the future.
Sonrasında Avrupa seviyesinde ekonomik desteği açıkladık geleceğe dair ve böylece Avrupa Konseyi'nde ve aynı zamanda ekonomi bakanlıklarıyla konuştuğu ileride bir toplantı yapılacak tekrar Avrupa Birliği içerisinde ekonomi üzerinde neler yapabileceğine dair.
So there, the European Council has asked the ministers of finance to think about this, to come up with solutions, and there will be another debate very soon about this to see how also to carry the economic burden of this crisis.
Şimdi Avrupa Birliği içerisinde olan ya da komşu durumda olan bazı devletlerin bu süreçte bazı tedbirler almakta geç kaldığı, isteksiz kaldığı ya da sürü bağışıklığı geliştirmek gibi farklı bir politika içerisine girdiği de biliniyor. Sonrasında bundan vazgeçen devletler olduğu gibi halihazırda böyle bir politikayı izleyen devletler de var. Bu konudaki görüşünüz nedir? Avrupa ile ilgili ciddi bir riski de beraberinde getirdiği değerlendirmeleri yapılıyor mu kurum içerisinde? Örneğin İsveç'te çok fazla bir tedbir alınmadığı ifade ediliyor ve bu bağlamda da son günlerde vakaların artış sayısında ciddi bir ivmelenme, bir yükselme var. Nedir değerlendirmeniz? Hem Avrupa Birliği yetkililerin bu konuya bakış açısı nedir acaba?
Well, the different countries are following different policies in approaching this crisis and have come up with different solutions depending on their own needs, depending on their own situation in the country.
Aslına bakarsınız farklı ülkeler farklı politikalar izliyor, farklı siyaset izliyor, farklı yaklaşımda bulunuyor ve farklı sonuçlara ulaşmak istiyor kendi ihtiyaçlarına baz alarak.
What the Union as a whole has done, we have, for example, imposed a 30-day travel restriction for people from the outside entering the European Union, of course, with the necessary exception for people who need to travel.
Avrupa Birliği olarak biz genel olarak, kolektif olarak mesela 30 günlük bir seyahat yasağı getirdik. Avrupa Birliği'nin dışından kimse gelemeyecek. Tabii bazı burada istisnai durumlar olabilir. Bazı insanların seyahat etmesi gerekiyorlar ama bu tek bir örnek.
This is simply one example. Another important example is the reduction of air travel.
Başka bir örnek de şu. Burada uçuşların düşürülmesiydi mesela.
So many, many airports have reduced their activities to a very, very low minimum.
Birçok havalimanında aktiviteler düşürüldü, minimum seviyeye getirildi ve şu anda birçok havalimanı şirketi uçuşlarını durdurdu aslına bakarsanız.
Many airlines have actually stopped flying inside the European Union, also outside the European Union. But also here, the Union has taken, I think, an important decision, namely to protect the airlines' landing rights, because as you may know, if you do not use the time slots that you have, after a while you lose your landing rights.
Sadece Avrupa Birliği'nde değil, birçok ülkede bu böyle oldu. Bu gerçekten çok önemli bir karardı. Burada bazı Avrupa Birliği içerisindeki hava yolu şirketlerinin haklarını da korumak önemli.
So the Union just decided last week, together with the European Parliament, that there is a waiver of this for about 1 year.
Aynı zamanda hava yollarının da haklarını da korumak çok önemli. Bunda Avrupa Birliği Parlamentosu'nda bu durum konuşuldu ve böyle bir dalga oluştu.
So airlines that do not fully use their landing rights because of the reduction of air travel inside the European Union will not lose their rights
Bir yıllık bir etkiyi altına alacak ve şu anda burada böyle bir durum söz konusu.
Sayın Berger, şimdi Türkiye'nin İtalya ve İspanya'ya çok ciddi bir tıbbi malzeme yardımı oldu.
here.
Bu transfer nasıl karşılandı peki Avrupa'da?
I think extremely well. I mean, one lesson of this crisis is that we need to stand together, we need to work together, we need to help each other and support each other.
Bence gerçekten çok güzel karşılandı bu. Bir şey öğrendik ki bu krizde birlikte çalışmalıyız, birlikte birbirimize yardımcı olmalıyız, birbirimize destek olmalıyız.
And I think particularly the two shipments in the last couple of days from Turkey to Italy and from Turkey to Spain have been very, very welcomed, have been received very well in the media, by the public.
Biz bunu öğrendik bu krizde. Burada Türkiye'den gelen son günlerde İtalya ve İspanya'ya giden bu yardım gerçekten çok büyük bir şekilde karşılandı. Güzel bir şekilde karşılandı.
I think it is a very, very laudable sign of solidarity of Turkey with the two countries that are most affected in Europe.
Gerek medyada gerek kamuoyunda gerçekten çok güzel karşılandı. Bu işbirliğinin bir etkisi olarak gözüktü bu.
Sayın Berger, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız, biz ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Dileriz bütün dünya için, sadece Avrupa için, ülkemiz için değil, bütün dünya için daha sağlıklı günlerin kapıda olduğu bir sürece de hep birlikte gireriz. Sağ olunuz.
Thank you very much for inviting me.
Ben çok teşekkür ederim.
Thank you.
Çok sağ olun.
Thank you for the opportunity.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.